Defne Zeynep abin nerede? Nerede abin? Hadi gel abini arayalım mı? Nerede acaba Defne'nin abisi?
O gitmiş.
Nereye gitmiş? Gel şuraya baksak mı acaba? Aa, burada yokmuş Defne Zeynep.
Evet.
Orada yok. Başka nereye bakabiliriz?
Bak abla.
Aa, gel bakalım içeriye bir de anneciğim. Mutfağa bakalım mı? Ya Defne Zeynep'in abisi nerede? Gel buraya bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Burada da yokmuş. Nerede, buraya bakalım.
Gitmiş. O diyor.
Orada da mı yok anneciğim? E nerede bu abi?
Böcek ketiydi. İşte.
Gel bakalım içeriye bakalım. Gel bakalım, yürü. Yürü yürü. Buraya bakalım. Gel amcanın odasına bakalım. Neredeymiş? Ya Defne. Burada da yok.
Abi gitmiş.
Buraya bak bakalım. Aç kapıyı. Aç bakalım.
O diyor.
Ay burada da yok abisi. Acaba nerede bu kızın abisi? E buraya da baksak. Burada var mı?
O diyor.
Orada da mı yok? Aa Defne Zeynep ne yapacağız?
Bu dakika burada bir.
Nerede abi? Nerede?
Abi kim?
Gel bakayım. Nerede bakacağım? Abi gitti mi yoksa? Bak kapının kilidi açık Defne Zeynep. Kilitleyelim kapıyı.
Bak abi gitmişti.
Nereye gitti?
Bak baba gitmiyor.
Aa, gel kapının arkasına bakalım salona bir de. Koş. Koş bakalım, genelde oraya saklanıyor abin.
Yok.
Ya yok burada Defne Zeynep. Ne yapacağız? Defne dolabın içine mi baksan? Abi orada mı yoksa?
O diyor.
Yok. Diğerine bak bakayım. Diğerine bak. Ya orada da yok.
O diyor.
Ne yapacağız? Abin yok Defne Zeynep. Bak bakayım oraya bak. Ne?
Bu diyor.
Orada da mı yok abi? E nerede bu abi? Ya perdenin orada mı acaba? Perdenin arkasına da bakalım mı? Aa yokmuş Defne Zeynep. Abi burada.
O diyor.
Aa dur, küpesi takıldı. Bir dakika kıpırdama. Dur anneciğim. Dur aşkım.
Eşimiz
Açtım.
O diyor.
Orada da yok abisi.
Abi o bir de gitmiş.
Nereye gitti abi? Sana yoksa mama almaya mı gitti?
Çift
Sana cips mi alacak abi? Aa, ayağın kırılır düşersin öyle. Tehlikeli anneciğim. Defne. Ne yapalım?
Ayağımı
Aa, Alosunu unutmuş burada abisi. E gitti abi, ne yapsak? Oturalım o zaman bize. Televizyon açayım mı sana?
Abi
Aa, gitti abisi Defne Zeynep'in. Arayacağız mı? E bulamadık, ne yapacağız? Aa, orada mı? Bakayım, burada da yok Defne.
Cicim mi?
Ne?
Cicim işte.
Cicisi mi? Kimin o?
Bir bana.
Demek ki bu babaannenle gitmiş değil mi? Markete gitmiş o zaman Defne Zeynep. Ya.
Orada yok.
Orada da yok. Yapacak bir şey yok.
Abi cips alacak.
Tamam, hadi bari cips alacakmış. Gel biz oturalım o zaman.
Bir şey demeyeceğiz.
Tamam. Oyun mu oynayacaksın?
Benim.
Ne yapacaksın? Abin de yok.
Abi öyle abi öyle.